Burada biraz daha yorumsal sorular var. İşte bölünemez, asal çarpan ne demek onu anlatacağız. Faktöriyel ikinci bölüm yorumsal aslında çok daha geniş bir konu faktöriyel. Dediğim gibi dileyenler KPSS benim anlattığım videolarda teori kısmını çok daha detaylı izleyebilirler. Ama burada biz tabanı verip yani temeli verip yeni nesle geçmemiz lazım. Burada biraz karışık soru çözeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, ikinci bölümündeyiz. Burada da farklı sorular çözeceğiz. Başlayalım. Burada yorumsal bir durum var. Bölünemez. Hangisine kalansız bölünemez diye bir soru soruyor. O zaman şu toplamayı önce bir yapmamız gerekiyor. Örnek iki tane sorumuz var. Yorumsal bir durum. Şimdi 10 çarpı 9 çarpı 8 faktöriyel artı 9 çarpı 8 faktöriyel artı 8 faktöriyel yaptım. Sonra 8 faktöriyel parantezini alıyorum. Aldım. 90 geldi. Artı 9 geldi. Artı 1 geldi. Allah peygamber aşkına birini unutmayın sakın. 8 faktöriyel çarpı 100 oldu burası. Şimdi aslında bunu şöyle açmayacaksınız da. Şimdi şöyle düşünmeniz lazım. Şimdi 8 faktöriyel sayısı 1 çarpı 2 çarpı işte 3 çarpı 4 çarpı 5 yanlış oldu. 4 çarpı 5 çarpı 6 çarpı 7 çarpı 8 100 sayısı da 4 çarpı 25. Onu da ayırabilirsiniz şöyle. Hangisine kalansız bölünemez diye soru sormuş. Şimdi bir sayının bir sayıya bölünmesi için aslında bölünmeyi de göreceğiz birazdan. 2 bölüm sonra, 1 bölüm sonra, 3'ten sonra. Bölünmesi için içinde çarpan olması lazım. Mesela 200'e bölünürmüş. 200 sayısı mesela 10 çarpı 20. Bak şimdi 10 var içeride 2 kere 5'ten. 20 de var. Bak 4, şuradan da 20 gelir 4 kere 5'ten. O zaman bu vardır demektir. Veya 2 çarpı 100 yap mesela. 100 var, 2 de buradan gelir. 72, 9 kere 8. Şimdi 8 var, 9 da şuradan bak. Şu 3 ve şu 6'dan alırsınız. 9 var içinde. Çarpan olarak 3 var ya burada 6'da. Çarpı 3'ten. 3 kere 3 9, 9 kere 8 72 var. Böyle böyle bakacaksınız. 70 de var. 7 kere 10. 7 zaten var. 10 da çıkar buradan. Ama 77 yok. Çünkü 77 7 kere kaç demek? 11. 11 sayısı asal bir çarpan olduğu için 11 çarpan orada yok. Değil mi? 8'den büyük çarpan asal çarpan yok. Olmaz. Yani en son 8 faktöriyelden dolayı 7'den büyük bir asal çarpan yok. 35 7 kere 5'ten bu da burada var. İçinde sayının çarpanı var mı yok mu diye bakmanız lazım. Bir soru çeşitimiz daha var. Örnek soru. Bu ya soru çeşitleri arttırmaya çalıştık burada. A faktöriyel eşittir 30 çarpı B faktöriyel demişim. A artı B en çok en az kaçtır? Bunun mantığı şu. Mesela 40 faktöriyeli biz nasıl yazabiliyoruz? Yazamıyoruz. Nasıl yazamıyoruz mesela? Şöyle yazamıyoruz. 40 çarpı 39 faktöriyel oluyor. Bak yazamıyoruz. Nasip olmayacak. Burada birileri var ki Serkan kesin. Eminim artık. 40 çarpı 39 faktöriyel diyoruz. O ardışık olması lazım. Faktöriyeller birbirine benzemişse bu sayıların birbirine ardışık olma zorunluluğu var. Mesela A faktöriyel eşittir 30 çarpı B faktöriyel. O zaman A faktöriyel eşittir 30 çarpı B faktöriyel ise bunu niye bir daha yazdım? Hiçbir şey anlamadım ama olsun yazdım. Demek ki bu aslında 30 faktöriyelmiş. Bu da 30 çarpı 29 faktöriyel olarak yazılmış. Dedim anlayabildiniz mi? Aslında soldaki kısım 30 faktöriyelmiş. Sağ tarafta 30 çarpı 29 olarak yazılmış. Normali budur bunun. Anlaştık mı? Bu ilk duruma. Bu en çoğudur. En çoğun cevabı toplarsam 59 yapar.
Şimdi böyle bir soruda siz en azı bulmak istiyorsanız yöntem şu. Yine A faktöriyel duruyor orada. Buradaki 30 sayısını acaba ardışık 2 veyahut da ardışık 3 sayının çarpım biçimde yazılabiliyor mu diye bakıyorsunuz. Tekrarlıyorum. 30 sayısının ardışık 2 veya 3 sayının çarpım biçimde yazılabiliyor mu diye bakıyorsunuz. Eğer yazılabiliyorsa ifade küçülüyor. Mesela 36 kere 5 başka yazılmaz. 4, 3, 2 falan olmaz değil mi? O zaman 6 çarpı 5 çarpı B faktöriyel diyorum. O zaman A 6 olmuş oluyor. Bak aslında 6'yı açmışsınız. Nasıl açmışsınız? 6, 5, 4 diye açmışsınız. Küçültmüşsünüz yani. Doğru mu? 6 faktöriyeli 4'e göre açmışsınız yani. Ardışık olması lazım. Yani bu A sayısı aslında buradaki en büyük çarpan 6. Burada da 30 olmuştu. B de şuradaki bundan bir küçük çarpan. Yani 6, 5, 4 ardışık gidecek. 6'ya 4 buldum. Bunları topladığımda cevap kaç gelmiş oldu? 10 gelmiş oldu. Bu bizim en büyük değerimiz. En çok. Bu da bizim en az değerimiz olmuş oluyor. Ha, bu devam edebilir. Bunun çeşitleri var. Yani faktöriyel de mesela çok geniş anlattığım yerler var. Hani TYT için çok AFA geniş anlatmaya bana sorarsan çok gerek yok ama daha geniş isteyenler Mehmet Bilgin faktöriyel yazsınlar YouTube'a. Yani orada da var. Hem KPSS hem ALES hem DGS anlatım videoları çok daha geniş tutuyorum. Orada çünkü bu tarz sorular çıkabilir. Bize daha çok yeni nesil çıktığı için bunları temellerini verip geçiyoruz. Devam. Başladık. Oradan dinleyebilirsiniz yani isterseniz. 11 faktöriyel artı 12 faktöriyel toplamı hangisinde tam olarak bölünemez? Hangisinde tam olarak bölünemez demiş. Önce ifadeyi bir toparlayalım. 11 faktöriyel duruyor. Artı 12 çarpı 11 faktöriyel yazıyorum. Ama biz burayı 11 faktöriyel parantezine alıyoruz. Şöyle. 1 artı 12 gelmiş oluyor. Ve burası 11 faktöriyel çarpı 13 oluyor. Şimdi biz bunu düşünmek zorundayız. Yani 11 faktöriyel sayısını yazmasanız da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11'in çarpımı olarak düşüneceksiniz. Yanında bir 13 var. 26'ya bölünür bak. Çünkü 26 nasıl bir sayı çünkü? Şöyle 13 çarpı 2. Burada 13 de var, 2 de var. 24'e bölünür. 3 kere 8, 6 kere 4 var içinde şunun içinde. 44. 4 çarpı 11 var. 4 de var, 11 de var. 34, 17 çarpı 2. 17 çarpanı burada olmadığı için 34'e bölünmez. 25, 5 kere 5 demek. Bakın bunun içinde 2 tane 5 bulabilirsiniz. Hem bir normal 5, bir de 10 çarpanı 10 sayısı var. 2 kere 5'ten gelir. 25'te bulursun ama diğerleri de 34 sayısını orada bulamazsınız. Yorumu bu şekilde yapacaksınız. Peki 2. X ve 2 basamaklı doğal sayı olmak üzere x artıya kaç? Bu aslında şöyle, şunu karşıya atarak çözeceğimiz bir soru. Yani şöyle yapacaksın. X faktöriyel eşittir diyeceksin. 156 çarpı y faktöriyel. Doğru mudur? Normal şartlarda bunun en büyük değeri falan sorulsaydı eğer biz x'e 156 alacaktık. Y'ye 155 alacaktık.
Ama soruda x ve y iki basamaklı şartını koyduğu için bizim oradaki 156 sayısının ardışık iki sayının çarpımı biçiminde ayırmak zorunluluğumuz var. Tekrarlıyorum, soruda iki basamaklı şartı koyduğu için biz orada o zaman o kısmı ardışık iki sayının çarpımı biçiminde ayırmak zorundayız. Yani şöyle x faktöriyel eşittir diyeceğiz. 13 çarpı 12 çarpı y faktöriyel diyeceğiz. O zaman da ne olacak? 13 ile 12'nin çarpımı 100. Bak burada birkaç sayı vereyim ben size. 11 çarpı 12. Kaç? 132. Sayıları bilmek işte matematikte böyle işe yarar. 12 çarpı 13. 156. Yani şey demeyin, çarpar bulurum demeyin. Ben de bulurum. Sen kimsin lan? Ben de bulurum. Serkan da buluyor çarparak. Söylüyorum, çarpıyor. Öyle olmuyor o işler yani. 13'e 14. 182. 14'e 15. 210. Tamam mı? Bunları bilmekte fayda var yani. 13, 12 o zaman y kaç oluyor? 11 olmuş oluyor. O zaman x de kaç olur buradan? 13'ün ta kendisi. Yani 13 faktörü aslında 11'e göre açmışsınız. 13 ile 11'in toplamı da iki basamaklı başka şart sayı yok. 24 gelmiş olur. Cevap D şıkkı. Devam. 30 faktöriyel artı 31 faktöriyel toplamın en büyük asal çarpanın rakamları toplamı kaç? Önce bizim bu sayıyı toparlamamız lazım. Toplamamız gerekiyor önce. Toplayalım. 30 faktöriyel artı 31 çarpı 30 faktöriyel. Sonra 30 faktöriyel parantezini alalım isterseniz. 1 artı 31 gelir. Burayı düzeltelim. O zaman 30 faktöriyel çarpı kaç olur? 32. Biz bunun içindeki en büyük asal çarpanı mı arıyoruz kardeşim? Evet arıyoruz. Bulalım. Arıyorsak arayan bulur. Buluruz yani. Şu sayıda bakar. Önce normal sayıya bakar ama burada yok. Yani bu 2, 2, 2, 2, 2 demek. Yani 32 içerisinde büyük bir asal çarpan bulamam yani. Ama şu 30 faktöriyel içerisinde büyük bir asal çarpan bulabilirim. Bu sayı 1 ile başlar. 30'da biter. Biterken de 27 görün diye yazıyorum. 28, 29, 30 olur. Yanında da işte ikiler var. Ondan önemli değil. 2 çünkü küçük bir çarpan. En büyük asal çarpan nerede olabilir diye bakıyorum. Büyükle başlıyoruz. 30 asal değil ama 29 asal. 29 olmasaydı geri gel. 28, 27, 20, 26, 25, 24, 23 vardı mesela asal olan. Dedim artık o zaman en büyük asal çarpan 29. Ama mesela şu 32 değil de mesela 37 olsaydı sağdaki çarpan o zaman 37 idi mesela. Bu daha büyük 29'dan. Ama 32'de asal çarpan olmadığı için faktöriyel açmak zorundayım. Demek ki 29 bu sayının en büyük asal çarpanı. Soru neydi? En büyük asal çarpanı 29'un rakamları toplamı kaçtır demişti. 2, 9 daha kaç yapar? 11 yapmış olur. Cevabımız D şıkkı.
Devam ediyoruz ve şekilli şükürlü soru sever ÖSYM. X faktöriyel sayısının en büyük asal çarpanı üçgen içinde olduğu zaman. Kare içinde görürseniz x faktöriyel sayının sonunda bulunan sıfırların sayısı. Şimdi bunu da anlatacağız aslında. Ya bunu diğer bölümde anlatacağız aslında. Şurada. Hatta bunu şimdi konuşalım, biraz sonra yine konuşalım. Bir sayının sonundan kaç basamağın sıfır olduğunu bulmak istiyorsanız, hani çok kısa değinmişiz orada, şimdi bölünmesin konu. Sayıyı, o faktöriyel sayısını getireceksiniz. Sürekli 5'e böleceksiniz. 13 çıkar. Bir daha böleceksiniz. 2 çıkar. Başka bölünmüyor. Şunların toplamı bize o sayının sağında kaç tane sıfır olduğunu veriyor. Niye 5'e bölüyoruz? Biraz da diğer dersten anlatayım ama şu anda biz sıfır sayısını böyle bulacağımızı bilelim. 5, 5, 5'e bölüyoruz. 5 çarpana bölüyoruz. Onu konuşacağız şimdi. Tamam. X artı 1 faktöriyel sayısının asal çarpanlarının toplamı demiş o da. Tamam. Şimdi önce üçgen var 18 mesela. Şimdi 18 üçgen varsa 18 faktöriyel sayısı en büyük asal çarpanı kaç olur? 18 asal değil, 17 asal. Mesela 17 şurası. Bak şöyle. Kare içinde 17, sonra beşgen var. Ben beşgeni nasıl çizeyim şimdi? Doğru mu? Kare içinde 17 neydi? 17 faktöriyel sayısının sonunda olan 0 sayısı. 17 faktöriyelin sonundaki 0 sayıyı nasıl bulacağım? 17'yi getirip 5'e böleceğim. 3 mü çıkıyor? Evet 3'müş. O zaman beşgen içinde 3. Tamam. Şunu buluyorum şu anda. O da x artı 1 faktöriyel sayısının asal çarpanlarının toplamı. X artı 1. O zaman 4 faktöriyel sayısının asal çarpanlarının toplamı. 4 faktöriyel asal olarak bir 2 var. Bir de 3 var. Başka bir çarpan yok. Cevap kaç o zaman? 5. Şuranın sonucu 5 çıktı. 5 oldu. Anlaşıldı mı? Yöntem bu. Diğer için de aynı işlemi yapıp bitireceğim soruyu. Diğerine bakıyorum. Önce kare var ama burada. Kare var. O zaman 37 var. O zaman 37 faktöriyel sayısının sonundan kaç basamağı 0 diye soruyor. 37'yi getirip 5'e bölelim. 7, bir daha 5'e bölelim. 1. 7, 1 daha 8. Burası 8. Üçgen içinde 8 var. Üçgen neydi? 8 faktöriyel sayısının en büyük asal çarpanı 7. Komplesi 7 bunun. Yani şöyle beşgenimiz var şimdi. 7 var. 7. Bu neydi? 7 faktör 7, 7 artı 1 8. 8 faktöriyel sayısının asal çarpanlarının toplamı demişti. Doğru mudur? Bunun asal çarpanları kim? 2 var içinde. Evet. 3 var. Evet. 5 var. Bir de 7 var. Bunun asal çarpanları 7'ye kadar. 9, 11 yok mesela 8 faktöriyel olduğu için. Doğru mu? Bunları toplayacağım. Kaç yapar? 12, 15, 17 mi yapar? Burası da 17 yaptı. Bu da 17'ymiş. 5 artı 17'nin sonucu da kaç yapar? 22. Yani cevap Ceyhan gelmiş. Bir soruda birçok şeyi kullandırabilir. Belli olmaz. Bu da yeni nesil nasıl uyarlar diye sorduğumuz sorulardan bir tanesi. Evet, faktöriyelin bir bölüm kalmış oldu. Burayı bitirdik. Şimdi sondan kaç basamak sıfır bölümlü durumları var. Orada konumuzu kapatıp bölümlenmeye geçeceğiz. Ne diyoruz her zaman olduğu gibi? Evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.